Herkese merhabalar. Ayşe'nin Lezzet Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün kış mevsimine uygun içinizi ısıtacak bir ayran çorbası tarifimiz var. Şimdi yapım aşamasına geçelim. Sosu için sıvı yağ ve nanemiz var. İlk öncelikle tenceremizin içerisine birkaç kaşık yoğurt ekleyelim. Bu yoğurdumuzun kesilmemesi için ve unun topaklanmaması için bir püf noktadır. Birkaç kaşık yoğurt, bir yemek kaşığı un ve daha sonra yumurtayı tencerenin içerisine alıyoruz. Bu üç malzemeyi çırpıcı yardımıyla güzel bir şekilde karıştıralım. Dediğim gibi hem unun topaklanmaması için hem de ayranımızın kesilmemesi için bir püf noktadır. Geri kalan yoğurdumuzu da tencerenin içerisine boşaltıyoruz. Ben toplamda iki su bardağı yoğurt ve bir su bardağı arpa şehriye kullandım. Su bardağımın ölçüsü iki yüz elli mililitre. bir su bardağı yoğurda dört su bardağı su kullandım. Yani toplamda iki su bardağı yoğurt ve sekiz su bardağı suyu kullanmış olduk. Bir tatlı kaşığı tuzu da ekledikten sonra yapmış olduğumuz ayranı ocağın üzerine alalım. Ocağın altını açtıktan sonra kaynayana kadar bir çırpıcı yardımıyla karıştırıyoruz. Bütün malzemeleri açıklama bölümüne ekledim. Oradan bakıp faydalanabilirsiniz. Ben bu aşamada şehriye ekledim. Montaj sırasından çekimini yanlışlıkla sildim. Ama kaynamaya başladığında arpa şehriyeyi içerisine boşaltıyoruz. Bu şekilde kaynamaya başladı ve sosunu hazırlayalım. beş yemek kaşığı sıvı yağ ve bir yemek kaşığı nanemizi de ekledikten sonra bir kaşık yardımıyla karıştırıyoruz. Naneyi yakmadan ocaktan alalım ve kaynayan çorbanın içerisine boşaltıyoruz.
Nanenin az ya da çok, bu sizin tamamen damak zevkinize bağlı. Ama bu çorbaya nane çok yakışıyor. İster bu şekilde kaynayarak, yani sıcak içebilirsiniz. İsterseniz de soğuk da içebilirsiniz. Yapımı oldukça kolay, tadı gerçekten çok güzel oldu. Kaşık yardımıyla da şehriyenin piştiğini gördükten sonra sizler için şöyle servis tabağına alalım. Siz videomun son halini izlerken ben de bir tarifimin daha sonuna gelmiş bulunmaktayım. Kanalıma abone değil iseniz abone olmayı, yeni tariflerden haberdar olmak için bildirim butonunu açmayı unutmayın. Ve yeni tariflerden görüşmek dileğiyle kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.